Giriş yaptık.
İşte olay budur ya.
Chat gelen gelsin, beraber takılalım. Protean'ım ben. Devam. Kolları büyüt abi.
Bak çok iyisin ha.
O bu ne lan, bu kadar seçim yapılabiliyor mu? Bence oldu.
Tabii efendim.
Bence oldu. Kaslı güzel böyle deli manyak psikopat steroidli bir şeyler oldu.
Ne salak
Let's go. Az sonra herkesi çağıracağım agalar. Hep beraber oyunu oynayalım anasını satayım. Ben eskiden 59 level Undream Archer vardı bende, Warrior. Artı 7 setli. İnternet kafede çalmışlardı hepsini pezolar. Oğlum parti kuruluyor, fenayız ha. Arkadaşlar öncelikle bu tiple yemin ediyorum güzel olmuş. Yanında kocaman bir Hulk var. Ya Eylül çıplak çıplak geziyorsun. Al şu, kabul et gel benimle ya. Eline de bir şeyler tak. O ne? Asa masa yok mu elinde? Aa adam neyin üstünde lan? Arkadaşlar biraz fungus kesip bir level'ları bir güçlendirelim. Ha, bunlardan keseceğiz. Helal. Az kase atmadık ha zamanında. Annenleyim.
<laughs>
<laughs> Adam sövecek bana şimdi.
Eski beynimiz. Eski.
<laughs>
Ben çok uzaktan vurabiliyorum. Ne kadar keyifli.
Oyun güzele benziyor ya. Antilopları öldüreceğiz şimdi. Eylül umarım görevlerden aldın. Görevler Türkçe.
Aldım aldım. İngilizce de biliyorum.
Bravo Eylül. KS yedik adamdan. Bunu yapmayacaktın işte dostum. Adam harbi KS diyor. <laughs> Adam sövecek, dur tamam pardon. Bu oyun böyle oynanmaz bu arada. Böyle KS atarsak annemizi çok söverler. Oyun nasıl? Oyun harbi hoşuma gitti de ekibi böyle yok yok. Böyle ekiple böyle 7-8 kişi herkes aynı görevleri aynı şekilde yapsa mükemmel oyun. Beni sardı bak. Harbiden o oynanacak yani.
Vallahi ben
Ben size söyleyeyim.
görev alabiliyoruz.
Chat bana 7 Eagle Eye basan Creed derlerdi. 8 şart 7 Eagle Eye basmıştım. KS deniyor KS. Bırakma kutu, bırakma. Bunu yapacağız işte. 100 kişi olalım lan oyunda.
Ya ben görev yapıyorum. Beni niye çektin?
Ben nereden bileyim?
Semih çeksene.
Pardon.
Sen.
Ya of ya onca yolu bir daha mı yürüyeceğim?
Ya Eylül Swift istesene birinden.
Biz seninle
Kız. Aha lan oğlum bizim pezolar lan. Lan kuzenimi buldum oğlum, kuzenimi buldum lan. <laughs> Evet.
Oha! <laughs> Ne?
Lan <laughs> Pezo ne yapıyorsun?
Nasıl ya?
<laughs> Arkadaşlar bu kuzenim bu arada 15 yıllık Knight'çı ve hala Knight oynuyor, öyle diyeyim size yani.
Lütfen düello modunu. Aha! Aha!
Bekle hemen vurma. Gel lan. Lan vurma.
Ha.
Aman, gel. Kaçamazsın.
Bir dakika.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
<giggles>
Ona niye bindin?
Gel tamam gel. Ama sen Warrior'sa gitsene uzağa abi biraz. Kite'layayım seni.
Ya üçlü ok at sen de yanımda. Oğlum buff'lı niye yapıyoruz bunu? Ölmezsin ki sen. Oğlum sen beni gıdıklıyorsun. Beni kesemezsin ki sen.
E sen beni kesemezsin.
Sen beni kesemezsin Bedo.
Bir dakika ne oluyor? Niye o kadar fazla vurmaya başladın? Nasıl yanlış şey basmışsın? Neye basacağız?
Oğlum tuşları yanlış basıyormuşum. Nasıl neye basacağız? Skill setine göre bas. Bedo pot basmak yok. Bu VS bitmez.
Ne demek yok?
Yalvarırsan belki seni bağışlayabilirim. Oğlum alıyor musun lan? Vallahi pot basıyorsun ha.
Hayır benim lifesteal'im var.
Lan ne lifesteal'ı?
4 skill'e. 4 skill'e.
O ne oğlum, öyle var mı şeyler ya? Bir dakika. <laughs>
<laughs> Abi lifesteal atıyorum işte. Bak arada bir atıyorum ateş ok.
Lan öyle bir lifesteal mi var?
Ateş ok atıyorum ya o lifesteal işte. Bak.
Oğlum senin canın inmiyor lan.
Senin de inmiyor. <chuckles>
Lifesteal dedim. E ben de pot basıyorum oğlum, ne yapayım?
Ay dur yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım bir dakika.
<laughs> Tamam. Melda geldi mi?
Abi nasıl bitiriyoruz VS'yi? Birimizin ölmesi gerekiyor.
Birimiz ölecek. <laughs>
<laughs> Ve o ben değilim. Pot basma, pot basma bir dakika.
Lan yürü.
Pot basma.
Oğlum, tam sen <laughs>
Benim skill'im o. Benim skill'im o. Benim skill'im o. Haksızlık yapıyorsun.
Lan öyle bir skill mi var?
Var. Abi fullüyorsun canını.
Keşke.
Ay Fransız'a vurdum. Ha oradan çıkınca ne oluyor? Aa bitti. Tamam grup al abi. Potum bitti ya. 60 tane potum gitti.
Benim skill diye pot basıyor Pezo ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Nasıl yani?
Bizim Buffçı diyor ki Vahit gel online donate atayım diyor.
Online donate mi?
<laughs>
Adamsın. Artık 1 milyonum var Bediren. Git 1 milyon topla gel.
Nasıl yani? Nasıl var?
Oğlum adam online donate attı bildiğin.
Klanını kur dedi.
Holy and More 1 milyon
Ya sen
Hı.
coin atmış.
var ya
20 TL. Oh, harbi mi? Oğlum 1 milyon ne bileyim.
1 milyon coin 20 lira mı?
20 T. Hı?
Yeni başladık aynen. Melda ne yapıyorsun Melda?
Ha, level atladım.
Bitti bitti. Benim paralarım nereye gidiyor ya? Kesiyorum ama gelmiyor.
Bedo R atma, R atma, skill atma, harcamıyorsun görüyorum.
Allah.
<laughs> Bana 24 lazım ya. Kaç tane lazım bunlardan Bedo?
Abi bunlardan ilk
Hayır, içindekinden çıkandan bir şey lazım mıydı? Hatırlamıyorum. Çıkıyor mu ya da bir şey?
ha <clears throat> Mace Piece'ten lazım 10 tane falan galiba.
Hı.
Bende 16 tane var.
Ha onu vermedik mi? E var zaten 16 tane.
Verdik mi? O çıkıyor bunlardan.
Hadi diğerine geçelim o zaman.
Aynen bundan çıkıyor.
Bedo çok komik yürüyorsun lan, gel.
Sen kendine bak abi. Zıpla bakayım bir abi.
Bak. <laughs> Bir dur olduğun yerde sana doğru koşacağım. Bak bir şey göstereceğim. Sende yok o galiba, bakayım. Tamam. Sende öyle değilmiş. Bekle bir olduğun yerde.
Nasıl? Bekliyorum.
Bedo. Ellerime bak acil. <laughs> Ellerime bak.
<laughs> <laughs> Bende niye öyle değil?
<laughs> Ne bileyim, ellerime bak Bedo.
<laughs>
Bedo. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Saldırı gücüne bak.
İyi, satayım ben bunu.
Slot bir slottan fazla alamıyor muyuz ya?
Valla benim 4
Oh vallahi 5600 gold verdi abi.
Harbi mi, sattın mı lan? Özel dedim şerefsiz, sattın mı?
Allah çarpsın.
Lan özel dedim.
<chuckles>
Lan oğlum harbi sattın mı?
Ne yap?
Ya senin amk.
E? Ne yapacaksın abi bunu zaten sen boş ver. Sat gitsin ya.
Lan ben bir şey yapmayacağım, sana hediye olarak verdim. 2 saniye durmadın amk.
Abi getiren paraya bak 30.000 mis mis.
Ya kes. Abinin sus.
<chuckles> Ay. Şunu da satalım. Ne demek satamazsın? Satarım. Allah Allah.
23 oldum.
Dişten lazım mı? Tooth'tan daha lazım değil galiba. Skull Wing de lazım değil galiba daha.
Pav lazım.
Pav lazım. Bana şey bir tane şeyi olan var mı? Aa yo. Ha tamam bir dakika. Pav lazım.
Rol tehdidi görev ne alıyoruz? Rol tehdidi 3 aldık. Galiba kalanların hepsini alacağız. Zaten bir şey kalmamış.
Gücünü kanıtlayı alma.
Skeleton var.
Bu ürünler ne işe yarıyor acaba?
Abi itemleri almayacağız.
Sigma diye kuruyorum klan adını.
Tamam ben geldim bu arada.
Tamam.
Çek dediğinizde çekerim.
Sigma iyi mi?
Sigmas mı? Sigmas falan.
Ne alaka oğlum?
The Sigma mı iyi? Sigma iyi tamam.
The Sigma.
Tamam iyi. Evet.
Sigma Minion.
Evet olsun evet.
Oğlum 1 milyon vereceğiz lan. Düzgün bir şey kuralım.
Ver ver.
Sigma'nın minyonları yazsana.
Ha. Sigma Creeds.
Creed Sigmas olur.
Ya dur ya.
Creed'in Sigmaları.
Yok, Sigma Creeds. Sigma Creed'ler.
Sigma kuralları.
Creed'in Sigmaları daha iyi değil mi?
<laughs> Sigma iyi ya, kalsın, çok düşünmeyelim.
Tamam. Çekeyim mi?
Selamun aleyküm. Şimdi.
Abi niye büyük harf yaptın hepsini?
Daha iyi.
Hepsi küçük yapaydın ya. Ha tamam iyi, tamam.
Güzel oldu oğlum işte.
Klanın var mı? Sen.
Yok.
Kullanalım.
Allah Bedo, ilk sana davet attım.
Eyvallah.
Melda bir çık şuradan ya.
Ben de isterim.
Sana davet yok.
Tamam ya.
<laughs>
Ben şurada köşede
Eylül
Zıplaya zıplaya gidiyor ya.
oturacağım, ağlayacağım.
beni çeker
Hayır hayır. Zıplaya zıplaya gidiyor ya.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar klanımızı kurduk.
misin?
Oğlum gaza geldim lan.
Klanalım artı 50.
Nerede benim klan davetim ya?
Artı 50.
Allah. Bir dakika şey geliyor.
Aynen öyle.
Ya bunu kes ya.
Bedo in şundan bir. Arkadaşı klana aldık mı ya?
Arkadaşlar gelin.
Dur şuna da klana alalım. Klanın ilk 7 üyesi. 3 sağa 3 sola gel. Arkadaşlar yüzünüz buraya baksın. Melda'cığım tek sıra.
Dur.
Biri yok abi.
Bir kişi eksik ya.
Kim yok? Ya
Kaçinga.
Ya şunu.
Kaçinga klanda değil ki. Ha biz klanımız böyleymiş. İyi.
Gerçi Kaçinga duymuyoruz ha. Dur. Şöyle yapalım. Hah.
Davet attım da gelmedi Pezo. O kaçıyor
Gelmesin abi.
Geri alır mısın partini?
şey yani. <laughs> Adam kaçıyor şey.
<laughs> Harbi Kaçinga, harbi Kaçinga yani.
Tamam, klanımızın ilk 6 üyesi hayırlı uğurlu olsun.
Yıldız tuşuna basın yıldız. SS alıyor yıldız tuşu. Sağda num nokta.
Ne?
Sağdaki num nokta yıldıza basın SS alıyor.
Ya tamam oğlum, yayın kaydı var. Bu video olarak kapak fotoğrafı bu
Ya şu arkadakini bir öldürün ya.
Tamam vur bunu, vur buna, vur buna, vur buna, vur buna.
olacak zaten. <laughs> Tam bunu bitirdik.
Tamam.
Biz şimdi ne yapacağız? Sizin görevler yok ki abi. Skeleton görevi alan var mı? Mega kılıçtan
Ben.
Bende var.
keskin 2'ye gitsenize.
Ben
Oradan skeletona geçeriz o zaman.
Tamam ben gidiyorum.
Kılıçtan Keskin 2 hangisiydi?
Ha o
Tamam ben gidiyorum.
23'te mi aldın sen onu Eylül?
Çektim. Evet 23'te aldım.
Humanmış, atın bunu diyor. <laughs>
O zaman ben Tavnat'ayım. O görevi alayım geleyim.
PT var mı? Humanları almıyoruz.
Çünkü 23 yeni oldum ben.
Tamam o zaman çek dediğinde çekerim seni.
Tamam ben çünkü yeni 23 oldum ondan.
Oğlum yazık, adam 3 tane kesmemizi istiyor. Dur. Lan oğlum adam 3 tane. Eylül dur çekme. Kucuf geri çek.
Tamam ben kesiyorum. Ben kesiyorum.
Tamam onlar çek.
Çekmeyin beni ben çekiyorum.
Tamam.
Kesiyorum ben.
Adama yardım edelim oğlum.
Kaç kaldı?
Melda seni çekiyorum.
Melda'yı çek. Melda vurmuyor zaten.
Çek beni.
<chuckles> Melda kendini 2v1 feda ediyor.
<chuckles>
Nasıl vurmuyor?
Dal Melda bakayım.
Tamam bitmiş çekebilir misiniz?
Saldır.
Acemi mi?
Bizi çeksenize.
Helal sana be.
Hah.
Bedran Acemi de çekiyorum.
Aha.
Hala vurmuyor diyorsunuz ya.
Kucuf çek dediğinde çekerim.
Bir saniye.
Bedo gel selfie alalım.
He.
Lan.
<chuckles>
Oğlum senin patilerin yok oğlum.
Ama benim ayaklara bak.
Senin niye sadece ayakların var oğlum?
Bak.
Lan patilerin nerede? Aa sakat Bedo.
Aha bak.
Oğlum sen sakat mısın? Harbi lan.
Bu ne demek ya?
Ne bileyim oğlum, patileri yok senin, nasıl böyle dengede duruyorsun? Sen de şimdi böyle kanguru gibi savaşsak nasıl?
Olabilir belki sakatımdır abi.
Sadece ayak mı atacaksın?
E, gel.
BİM'e 20 TL oyna, parayı çöp etme.
Buradan çok az XP düşüyor ya.
Aynen.
Ben başka bir yere mi gitsem? Bayağı XP veriyor bunlar.
Bedo gel.
1v1'i seç abi. Tamam. Bekle ama hazır olalım. Tamam tıkla.
Bitti bitti benim görev gidebiliriz.
Hazırım oğlum.
Bir daha başlat. Ben yanlışlıkla şey seçtim.
25 olalım burada. İyi XP veriyor.
3080 Ti
Çok vuruyorlar ya ondan dedim de.
Evga mıydı? Hatırlamıyorum buraya. Hazır, ne zaman hazırsın hadi.
Oha.
Tıkla hazır abi.
Öldü.
Hazırım. Bekle.
Öldün mü?
Dur bekle bekle.
Hop.
Öldüm öldüm. Beklesene. Başla tekrar gel. Allahümme seyyidine Muhammed ya.
Lan niye çıktın? Lan çabuk defansın bitiyor.
Ya beklesene.
Başla başla. Hazır hazır.
Bekle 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 abi bekle. Lan bekle lan bekle lan.
<laughs>
Bekle lan. Bekle lan. Allah Allah. Hazır mısın?
Senin için maksimum potları <laughs> ya gel şuraya.
Go. Ay dur. Dur yanlış. Go.
Ha vur. Oğlum uzaktan kesemezsin ki beni. Ey başla hadi başla. Başlamana izin veriyorum.
Hadi sen de.
Tamam başla.
Sen beni görüyor musun şu an?
Evet. <laughs>
Ha. Gel.
Hadi hadi kes beni. Dodge'layayım mı skill'lerini?
Ha, bir de dojlanıyor.
E tabi.
Tamam gel hadi.
Dipten üçlü vurmazsan alamazsın beni.
Ne oldu? Ne oldu bana? Ne oldu? Ne oldu? Aha ölmemişim ki ben.
E öldün işte. Sana ben de ayak kırma falan açıldı mı?
Bir daha.
Eylül öldüm.
Beni çeksene.
Abi senin çarın çok güçlü ya.
Allah için gel bir daha.
Bakıyorum. Abi ben de öldüm.
Bak.
İlla Asas'a mı geçeyim?
Çok güzel.
Ha? İlla Asas'a mı geçeyim yani?
Ben de öldüm.
Bekle kardeşim.
Ben görev verince level atlayabilirim belki de. Bir bakayım.
Koş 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 bakayım, koşabiliyor musun? Oğlum ben tek komboda yatırıyorum seni. Sen eziksin oğlum.
Ya sensin ezik abi.
Sana bakınca ya.
Çarım okçu benim abi, farmcı.
Aa,
Oğlum benim elimde çok güçlü bir şey var o yüzden.
Asas'a mı geçeyim yani? Bakayım.
nerede bay?
Benim AD'm kaç biliyor musun? Şeye bassana bir. U'ya bas. Fiziksel hasar kaç yazıyor?
Bastım. 169.
199, fiziksel savunmada 230.
178. Oo sen hilesin.
Ay bak skill basınca 330 oluyor. Gel bir bakayım. Vur bana.
Aa, ben nereye gidiyorum?
Bakayım kaç vuracaksın?
Sen vur sen.
Tamam ilk ben vurayım.
Efendim?
Abi benim skill çok az vuruyor bak.
Oraya gidince beni çeksene.
Tamam.
Bir daha vur. Böyle üçlü üçlü vurman lazım.
Beni de çeker misiniz?
Bir kere vuruyor abi.
Tamam.
Çok bekliyor.
Şeye gidelim mi?
Yarı EP koyuyorum oğlum sana.
Neydi o?
Daha
Ne yarısı daha
Neydi?
yetkili veren bir yere götür işte.
fazla.
Similazon mu demişti onlar? Evet.
Aa, sen mi kazandın?
Ne oldu? Stun yedim.
Oraya gidiyorum.
Bir koşsana bakayım, koşunu engelleyebilecek miyim şu şeyle?
Tamam.
Koş dedim ya, speed at kendine bir sağ sola speed attıktan sonra.
Dur.
Durdun değil mi? Aynen.
Zehirlendim canım deniyor.
Kestin mi lan beni? Ben mi kestim yoksa? Kim?
Sen kestin beni galiba.